Hatay Büyükşehir Belediyesi Sağlıklı Yaşam Merkezimize Eren Kasım ayında başvurdu. Deprem sonrası serebral palsi tanısı koyulmuş bir çocuk hastamız. Kendisi desteksiz oturamıyordu, bağımsız yürümesi yoktu, emeklemesi yoktu. Kasım ayından bu yana kendisiyle uzun süreli bir tedavi uyguladık. Şu an Eren'de çok ciddi gelişmelerimiz var. Bağımsız oturmaya başladı, emeklemeleri devam ediyor ve bunlara artı olarak tek başına yürümeye de başladı. Sağlıklı Yaşam Merkezimizde sosyal belediyecilik anlayışıyla hastalarımıza ücretsiz olarak hizmet vermekteyiz.
Eren iki yıldır fizik tedavi alıyor. C P hastası, spastik olarak deprem sonrası bir yaşından sonra fark ettik rahatsızlığını ve fizik tedavi alması gerektiğini söylediler. Yani Eren'de desteksiz oturma, emekleme hiçbir şey yoktu. Yani çok şükür şimdi birkaç adım desteksiz yürüyor ve sıralamaya başladı. Oturma, emekleme, yani bayağı bir ilerleme oldu. Buradan Hatay Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Eren gel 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 hadi gel gidiyoruz. Gel. Gel gidiyoruz hadi. Evet, pembe lambayı da açacağız, evet.